Sizce Nazilli il olmalı mı?
Olmalı.
Neden?
Çünkü Nazilli, yani çok iyi bilmiyorum ama yabancıyım bölgede. Gördüğüm kadarıyla oldukça bir ilçenin formundan çıkmış, gelişmiş. O noktada da o hakka sahip olduğunu düşünüyorum. Olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki sizce Aydın bu durumdan olumlu mu etkilenir, olumsuz mu?
Şimdi tabii buralı olmadığımı demin belirtmiştim. Dolayısıyla şimdi bölge ne yapacak? Daha büyük bir bütçeye sahip olacak. Bunu hani Türkiye ölçeğiyle değerlendirmek lazım. Aydın tekelinde değerlendirmemek lazım. Olumlu olumsuz gibi bakmayalım bence. Memleket çerçevesinde değerlendirelim. Olumlu olacaktır diye düşünüyorum. Sadece Nazilli için değil bu arada. İlave edeyim bunu da. Mesela İskenderun, İskenderun ve Hatay. Yani o İskenderun şu an olması gereken bir bölge mesela. Benzer statüde ama değil. Yani daha bunun gibi sayabileceğimiz başka ilçelerimiz de var. Devletten alacakları destekle daha iyi yatırımlar yapı- yapılabilir diye düşünüyorum ben.